Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Enes K M dört ile ne videosu çekiyoruz Enes?
Minecraft.
Evet, yine Minecraft çekiyoruz her zamanki gibi. Hazırsak ve de oya başlayalım. Gel.
Evet, güzel bir tahtadan başlayalım.
Aga köy bulsak çok iyi olur. Sence bulur muyuz? İnşallah. Bu arada arkadaşlar beş yüz elli abone oldum.
Aa.
Ben bir çalışma masası yapıyorum. Craft table odundan mı yapılıyordu, kütükten mi?
Bundan
Tam yani kütüğü çevirecek miyim yoksa direkt yapayım mı?
çevireceksin. Hızlı.
Dur, bir kütük kaldı.
Ya onu kırma kırma.
Niye?
Hızlıca.
E üç oldu. Bir tane daha lazım.
Ya hayır, onları çevireceğim.
Ha tamam. Açalım şu kitapçığı. Craft table için doğrudan çevirecekmişim. Çevir. Tamam, craft table yaptım. Koyuyorum şimdi. Şöyle koydum. Tamam, ne yapacağız şimdi? Ben bir çubuk yapıyorum önce.
Tahta yap. Ay tahta balta tahta kazma.
Ha tamam, onları yaparız. Çubuk. Tamam, bir kazma yaptım bir tane. Bir adet de balta yapıyorum. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Bitti. Sen?
Taş devri.
Aha, en sevdiğim gelişmeyi ben de yapıyorum.
Hemen kazma, kazma yap. Taş. Eee?
Ha pardon. Evet, gel gelişme geldi arkadaşlar, en iyisi. Aslında direkt köy aramayacak mıydık? Köy aramayacak mıyız?
Bunun için taş devri için.
Tamam. Sonuçta arkadaşlar taş devri çok önemli. Sana bir şey mi? Keşke Fullbright kursaydık.
Bende var.
Bende yok.
Ben şu an tahta balta yapıyorum. Bir de
Bu arada bu video bitsin, kurak F B'yi.
sen bu maçı izledin mi?
İzledim, çok iyi maçtı.
Beraber kalırız.
Hı, zaten sen, sen birlikte izlemiştik ya. Yani sonrası video çekmiştik.
Emir ben gidiyorum.
Ben de o,
Burada odun koyunlar var. Nerede? Tamam.
bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın en gizemli hesap ve kulüplerine baktık. Onu da izleyin.
Koyunları kes, atak yapacağız.
Tamam, tek atarım zaten koyunlara. Bunlar kolay. Ben tek atamadım. Paslanmışım. Oğlum artık şu bebek şeyleri çok iyi olmadı mı? Görünüşleri değiştirdiler arkadaşlar.
Ya aşağıda şurada da var.
Oğlum ölsene.
Oğlum ben koyacağım.
Lan öl. Ölsene.
Güzel.
O şarkı bu arada bugün sıfır sıfırda çıktı. Dinledin.
Ay köy buldum.
Yemin et. Neredesin?
Ee, aşağıda tekstür pack'ten gözükmüyor mu yere?
Nasıl lan?
Nokta gibi bir şey.
Yok oğlum. Şu mu?
Bak sen bir şey mi?
De.
Ver bir.
Al bir.
Bak şu nokta var ya.
He.
O benim.
Hangisi? Şu sarı nokta.
Evet, ona doğru gelince beni buluyor.
Dur bakayım, gidiyoruz. Gitti şu an sarı nokta.
Ha? X P mi aldın?
Anlamadım ki. Aha buldum buldum köyü buldum.
Ha.
Aga direkt güzel başladık. Bir fırın lazım şimdi bize.
Oo, ulan güzel. Ulan güzel.
Şimdi bir ev bul seçelim kendimize. Ayrı ayrı mı yaşarız? İki kişi mi?
Ay ay Demir.
Tam bu sen mi aldın bunu?
Ha?
Sen mi aldın bunu?
Abi ben ev almadım.
Tam ben bu evi alıyorum o zaman, bak gördün.
Nerede? Tamam.
Aa demir golem kesme taktiği mi yapıyorum? Ben de vuracağım.
Vurma sana dalarım.
Tam ben de yanına geliyorum. Şöyle merdiven taktiğiyle.
Hoppa donanım edin.
Of of of. Şu gelişmenin şu gelişmenin güzelliğine bak.
Bura ne böyle buralara bakayım. Oo güzel lan. Emir.
Heh.
O evi bırak, bu evleri al.
Bana da birazcık demir verirsin.
Emir üç tane gel.
Tam bir buçuğunu verirsin.
Üç tane gel.
Tam bir buçuğunu verirsen.
Üç tane gel.
Bir buçuğunu verirsin. Bu mu bu mu? Tam oğlum bu ev iki kişilik mi la?
Ondan sonra ooo içeri kürsü.
Ben bu evi beğendim.
Benim.
Benim yatak yok. Tam ben alıyorum bu evi.
Ebe.
Tam birlikte kalırız. Tam üst mü senin alt mı?
Bir dakika.
O hem de balkonu da var arkadaşlar, çok iyi.
Alt benim.
Tam üst benim. En sevdiğim.
Ben şu şey kitapları alayım.
Al, köylüleri geliştireceğiz, sonra lazım olacak.
Kır.
Heh tamam daha iyi oldu. Şey yatak yapabilir misin?
Kendi yapamıyorum seni.
Ya da dur çalarım en kötü. Bende yün yok.
Yapamadım. Ben vallahi ya tamam.
Dur ben de bir tane çalıp geliyorum. Aha. Tamam bu benim için uygun. Seninki hangi renk?
Ben ben.
Benimki beyaz. Hı hı. Oğlum şu iki kapıyı tek kapı yapak bir ara. Tamam ben yatağımı koyuyorum. Nereye koysam? Arkadaşlar şunu yatağımı nereye koysam oğlum? Tamam şuraya koyacağım arkadaşlar. Evet tamam. Art eşya gitmek açık mı bu arada, kapalı mı?
Ölünce.
Hı hı.
Ölünce eşyalar duruyor.
İyi güzel. Sonuçta arkadaşlar bu hile sayılmaz yani.
Ben en üstüne koyuyorum.
Bu hile sayılmaz.
Neredesin?
Kamera açık mı?
Yok, facecam'siz. Çünkü kameram beş megapiksel olduğu için. Gece oldu, gel yatak. Bak bunda bir kişi uyuyunca sabah olma var mı?
Yok.
Açsana onu.
Yapamadım.
Olsun. Tamam ben uyuyorum.
Görüyorlar.
Ben de şu donanım edinme geliştirme şeyini alsam çok iyi olur. Bu arada arkadaşlar sesim iyi mi yoksa biraz daha mı yakınlaştırsam?
Emir.
Evet.
Hayranım, imza verir misin?
Kağıt nerede? Helal, gelişim güzelmiş. Heh.
Hayranım, imza verir misin?
Nereye istiyorsun?
Üstüne.
Daha videodan sonra vereyim.
Emir bölgenden gider misin?
Oğlum benim, benim bölge daha iyi.
Aa.
Bana da bir yapsana.
Yok ki.
Kaç tane demir aldın? Tam gel madene gidelim.
Abo.
Ya ben bir yemek bulmamız lazım.
Buralarda salon yok mu?
Havuç bana yeter arkadaşlar.
Evet evet.
Şimdi benim Fullbright yüklemem lazım Enes bu videoyu durdurup.
Yükleme.
Ama ben sunucudan çıkıyorum. Arkadaşlar ben sunucudan çıkıyorum.
Takipçilerine göster nasıl yaptın.
Oğlum buraları keserim belki. Evet arkadaşlar, F B'yi hemen yükleyip geldim, yani Fullbright. Evet şimdi ne yapacağız Enes?
Yemek bu. Ben badeni.
Oğlum tam işte ben de bir demir gelişime yaparsam çok iyi olur arkadaşlar.
Emir senin yazıcı renkli mi?
He.
Onlar iki bir.
Bu arada yeni şarkı çıktı, dinlediniz mi? Çok güzel. Sen dinledin mi?
Yok. Çakal Erzincan'a gelmiş.
Hangi çakal?
Kaç tane çakal var?
E, hayvan olan var.
Bak işte.
Her sen rapçi olandan mı bahsediyorsun?
Rapçi olandan bahsediyorsun hoş ya.
Belki de onların takipçilerimin şehrine gelmiştir çoktan.
Oo. Emir sen öyle bir şey yapacak mı?
Konser.
Takipçilerini, şehirleri.
<clears throat> Zor.
Niye?
on beş yüz elli takipçim var zaten.
Bir tane takipçi yorum yazmış ki Emir hocam lütfen İstanbul'a gelin, bekliyoruz.
Ama zaten geliyorum. Bu yaz geldim daha en son İstanbul'a.
Gel gel hemen eve gel.
Hayır. Zaten İstanbul doğumlu olduğum için.
Ay.
Ya İstanbul
Bize mi şekil koydun?
ne alaka oğlum?
Bize mi şekil koydun?
Ne alaka?
Ben de gittim İstanbul'a.
Oğlum tam sen de Denizli doğmuş.
Abi ben de gittim. Ben
O da o da iyi değil. O da kötü değil yani.
Emir nereye gitmiş? Çanakkale'ye gitmiş. Çanakkale'de vardı.
He?
Çanakkale'de vardı.
Çanakkale mi? Şey var, savaş alanı olan yer falan işte. He.
Muğla'ya.
Gittik.
Denizli'ye.
He he.
Sen ne zaman gittin Denizli'ye?
Denizli'ye mi? Oğlum hani Niğde gazozda size Denizli gazozda getirmiştim ya.
Ha?
Zafer gazoz. Ama çok güzel bu arada. Ondan daha iyi gazoz yok. Ben senin yemeğini çalmış olabilirim.
Emir. Emir.
<laughs> Tam al, ben bir tane bende kalsın. Oğlum arkanda ya zaten.
Üstte doğmuyor mu?
Evet. Ama eşyalar gitmemesi çok iyi. Bir dakika, sen yatağı koydun mu?
Emir.
Bak Enes baba. Demir demir kazmam var diye bize şekil yapma.
Hadi gel madene gidiyoruz. Ben madene gidiyorum.
Gel. Hızlı.
Emir.
Heh.
Şunu şöyle yapacağım.
Arkadaşlar F B'nin farkını gördük.
Emir niye yanıma geldin?
E ne yapayım?
Emir.
Birlikte gideceğiz ya.
Tamam.
Kaçıncı katmandayız şu an? Baksana bir. Arkadaşlar bu arada bizim bir o elmas taktiğimiz vardı. O bir on altı beşte işe yarıyor. Maalesef değil mi? Oğlum, <gasps> Oğlum ben yaşıyorum hala. <laughs>
Emir. Dur sana tepkileniyorum.
Aha demir var.
Emir dur sana tepeleniyorum.
Tam ben alıyorum demirleri bu arada.
Emir sana tepeleniyor.
Tam T P'lenme sen bana.
Emir sana tepeleniyor.
T P hile değil mi? Şaka şaka. T P bizim için hile değildir arkadaşlar. Ve arkadaşlar o güzel gelişimim gelecek, izleyin.
Yapma.
Oğlum ne alaka, gelmedi.
Kimi demire etme.
Hayır. Ben de şey de gelmedi. Direkt damla taş bloğu geldi. Bana güzel bir kazma olsaydık taş bari ya. Harbi ben niye taş kazma yapmadım?
Ya ya.
Lan ben demirler gidiyor. Ta tahtayla gidiyor mu?
Emir.
Heh.
Buradan elmas çıkabilir.
Tam Enes. Tahta, tahtayla demir gidiyor mu?
Gidiyor. Oğlum kazma öyle.
Tam başka kazmam yok.
Sen kazma almadın mı?
Heh.
Kazma almadın mı?
Taş, tahta var. Taş var da yapmayı akıl edemedim maalesef.
Sen şu an ne kazma var?
Tahta.
Oğlum niye almadın?
Taş, taşım var, kırık taşım.
Ee?
Taş çalışma masası yok ama.
Ya benim üstüm niye Tam bekliyorum diye.
Dur geliyorum.
Aldınız bak ben üç tane taş kazma yaptım.
Geliyorum yanına. Dur şu sarkıtlara düşmek istemiyorum.
Bana ne ya?
Bana da versene kazma. Oğlum ben niye yüzemiyorum?
Emir, Emir, Emir. Al Emir.
Dur düşmesin.
Yavaş.
Aşağıda ne o?
Emir al.
Hoppa ver.
Emir al.
Ver.
Al tahtalarla yapıştır.
Ver. Sarkıta düş. Oturuyorum yanlışlıkla. Creeper var. Creeper var.
E, e.
Creeper var. Oğlum bura çok kötü bir yer.
Güzel.
Hayır sarkıtlar var. Lan bir şey beni arkaladı. Hayır hayır hayır. Enes öleceğim.
Yapma.
Tamam bari ben
Şu başarıma bak.
gelmedi. O buldun mu?
E.
Bana da versene.
Niye?
Bekle ben bir şey yapacağım kendime şey.
Oy kaç tane verdi? Altı mı? Beş tane.
Ta tam bana da versene ikisini.
Niye?
Ortağız ya.
Oğlum ikimiz oynasın tasarım.
Tamam işte ortağız ya.
Niye?
Ve versene o yüzden.
Emir sana elmas.
Tamam.
Emir sen niye bulmadın elmas?
Kazmamı yapıyorum şimdi. Taş kazma iyidir.
Oğlum bir, biraz daha elmas buldum.
Değil mi? İyidir taş kazma.
Ya, iki. Ona bayağı buldum.
O geldi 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 o geldi. T P'lesene şimdi beni.
Eee?
E oğlum sanki sen hiç kullanmadın.
Eee? Dolapta!
Dolaptayım.
Emir düşme. Aç. Emir!
Oh.
Kaç kalbini?
Kaç mı? Şimdi fullenecek. Yemek yiyemiyorum. Hı.
Kızlar kızlar. Eee kayıtta mı?
Tam sen neredesin Enes? Arada arkadaşlar şu zamana kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben de zaten madendeyim ya. Neredesin?
Emir.
He?
Ya lastikle top geçirme gelir mi bir daha?
Yazın belki.
Yapmıştık bir ara.
Patlamıştı be. Neredesin? He?
Topu buldum ben.
Tam sen neredesin?
Aradayım.
Tam aşağıda mısın yani?
Evet. Şaka şaka.
Lan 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 lan.
Bir mücadelenin ardından hayır. Yani tam yemek yiyecektim ya. Ben niye bot gibi oynuyorum ki?
Vay be. Böyle deme. Sen gönlümüzün kahramanısın.
Oy, tam T P'lesene beni şimdi.
Ben bir bardak kola getirebilir misin? Please.
Hadi.
Please.
Kayıttayız ya.
Eee.
Heh.
Emir sabah Eren'in kafasına bir tokadı.
Eren ne diyor bu?
Desin desin desin. Haber diyeceğim.
İntikamını almış ama bunun.
Kendisi nasıl ne yaptı?
Ne yapmış?
Hiçbir şey yapamadı ki.
Hakan dayıya söyleme diye mi? Dur ben alayım. Ben gelişim istiyorum ya.
Emir onu alınca gelişim gelmez ki.
Pişireceğim mi?
Pişirmen lazım Emir. Emir zombi geldi seni istiyor.
Zombi beni niye istesin? Sence Minecraft'ta en altın mı daha değerli mi, demir mi? Kullanışlık olarak. Bu arada bence demir.
Altın olmazsa netherite yapamazsın.
Ama bu arada bence demir. Yani daha çok işe yarıyor altına göre.
Ha elmas.
Oğlum bana da bırak şu elmasları hep kendim.
Oğlum bak büyük mağaralara git. Büyük mağaralarda var. Etrafı bak etrafta var.
Biz birlikte takılıyoruz ya seninle. Balta mı daha hızlı öldürür şey mi?
Bak sen var ya. Bak bana sürekli böyle. Sürekli bak bak bana baksana. Bana bak.
Lan öleceğim öleceğim. Onu boş ver şimdi.
Ver bir.
Al.
Bak sen var ya sürekli şöyle vuruyorsun. Bak sürekli bak el, sen kazmayla vuruyorsun. Taş baltayla böyle bak böyle vurmayacağım bak. Önünde ya mesela bu ya. Pat böyle vuracaksın.
Tamam.
Pat böyle vuracaksın.
Öyle inekleri tek tek kesebiliyoruz da zombileri de keser mi?
Emir tepeli mi sen?
Olur.
Niye?
T P'lemek zorundasın çünkü.
Ya slash şartı olayı var ya.
Arkadaşlar Enes çünkü telefondan oynuyor. O telefon prosu.
Bir şeyler ya.
Sonuçta gerçek M C'ciler iki bin on altıda Mobizen ile Minecraft deneme sürümünü oynayarak anlaşılır. Aha.
Emir sen kazma sen.
Taşlı olur mu?
Olmuyor. Çık çık.
Tamam.
Çık. Lan çık.
Geç.
Lan çık.
Oho. Gelişimim geldi.
Oğlum şu arkama geç kazanmıyorum ha.
Ben alayım biraz elmasları.
Oğlum sana nerede? Ortak orta zaten.
Tamam oğlum orta az. Keşke demirleri de pişirmek zorunda kalmasak elmas gibi. Bekle bende o yarasa. Bekle bende o okçu.
Öyle mi?
E biz de yapıyoruz bir şeyler diyelim.
Ay.
Oğlum. Lan her yerden biri çıkıyor. Bak şu madenin olayı bu zaten kötü olmasın.
Ama maden sana elmas veriyor.
Ama zombi de veriyor. Allah var. Floor is lava. Hani arkadaşlar oynadığımız sunucuda direkt çok kötü bu olay. Sarkıtlar. Lava batmak istemiyorum. Eee. Bot musun oğlum sen?
Emir var neredeyse?
Bot musun sen?
Var var ya.
Sarkıtları kırsana direkt. Ne oldu lan?
Eee?
Oğlum anca at. Aç. Aynı yerde doğarım inşallah.
Bize bot değil ya.
Alt taraf bir yetki verecek diye.
<laughs>
Tamam neyse boş ver.
Sen varsın.
Köye ne zaman gideceğiz? Ve videoyu ne zaman kapatacağız? Nasıl? Ha, doğru sen ölmüştün. Tamam ben de geliyorum köye.
Kızlar güzel
Köye geliyorum ben, tamam.
yapacağım.
Şu sarkıta saplanırım. Zaten eşyalarım gitmediği için. Hakla
Alacağım.
saplanayım. Oğlum şu sarkıt tam başka zaman olsa öldürürsün.
Emir oyundan çıksana oyuncu.
Bekle. Öleceğim şimdi.
Emir lütfen.
Ölüyorum şimdi bekle.
Emir oyundan çık.
Bekle ölüyorum.
Emir oyundan çık.
Bekle ölüyorum. Tamam.
Emir yapma.
Şimdi uyuyorum. Eve ne oldu arkadaşlar? Lan he. Hadi. Şimdi şu demirlerimi pişireyim. Hmm. Ham demir. Tamam. Şimdi ne yapacağız bu elma?
Senin sesi niye açık değil?
Bilmiyorum. Bu elmaslarla ne yapacağız şimdi?
Ya benim oyundan kapalısın.
Diğer demirleri de pişiriyorum. Senin su koyduğun var ya sandığa.
Yok.
Niye?
Yok.
Niye?
Yok.
Niye?
Yok şimdi şimdi.
Tamam. Evet şimdi. Oğlum elmasların şey sekizini ben alıyorum.
Yok.
E bölüşmüştük ya.
Sen buldun mu?
Neyi?
Ya Emir.
Yok bu benim kendi demirim.
Ya Emir.
Kendi buldum. Tam sen neyi buldun mu?
Ya Emir.
Tam kendime ben bir elmas set çekiyorum. Tamam bir elmas kazma yapayım mı? Demirden ne üretebiliyoruz?
Ama sen iyi çocuksun.
Arkadaşlar bir demire hiçbir şey gelmiyor. İki tane daha demir alıyorum, helal et.
Ya Emir.
İki tane iki tane.
Sen de var ya.
Tam altın alayım mı?
Emoş abarttın abarttın Emoş.
Tam sen neredesin?
Köydeyim.
Helal olsun.
Kürsü vereceğim bir tane köylü ya.
Kürsü mü arıyorsun?
Ya ne var? Ha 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 ha. Aha Emir'i bir tane vurmam yok mu?
Benim de öldürmem yok mu seni?
Emir var mısın tek tek?
Gel.
Gel zaten envanter kuracağım.
Zaten. Hazır mısın?
Hazır mısın? Gel şuraya.
Sende taş mı var?
Evet.
Tamam, bende taş balta var, sende de.
Bir, iki, üç, baş.
üç.
Oy iki vuruşta. Ha.
Oha, gel tekrar gel.
Gel.
Gel tekrar. Neredesin?
Sana diyorum ki bak böyle böyle basma. Bir tane bak.
Tamam, ben de öyle yapıyorum zıplayarak.
Emir alttan bak, noktaya bakarak gelsene.
Rastgele geliyorum direkt.
Oğlum alttan noktaya bak.
Aa tamam. Gel. Hazır mısın?
Başladı mı?
üç, iki, bir. Gel.
Ölüyorum.
<laughs>
Gel lan. Ne? Ne?
Oğlum ne sandınız?
Bir tane gel lan.
<laughs> Bekle dur şu canımı doldurayım. Bekle dur canım fullensin. Senin de fullensin.
Ben canım beşgen savaştım.
Tamam hadi gel.
Ay.
İki canım vardı.
Ay.
Gel tekrar.
Gel gel, canım yok şu an.
Gel gel gel.
Gel lan sana var hayatım.
Aynen aynen.
Emir.
Heh.
YouTube kitlenden sakladığın bir sevgilin var mıdır?
Yok.
Emir yalan atma.
La yok oğlum.
İnşallah.
Tamam gel sen V S.
Geliyorum oğlum, bekle.
Hmm. Bizden hızlı öldüren mezarda. Ulan.
Gel. Abo.
Canım azdı.
Abo.
Tek bekle tekrar geliyorum. Lan. Bekle. Ne, aynı yerde misin?
Ee,
Lan. Hadi bakalım. Neredesin?
o beyaz yünler var ya.
He.
Oradayım gel.
Geliyorum. V S'leri bitirek kaydı kapatak.
Selamünaleyküm. Oh.
Oğlum iki vuruş, iki vuruş.
Şimdi bir tane ciddi atıyoruz. Kazanırsam videoyu kapatırsın.
Tamam. Bekle.
Hazır mısın ciddi?
İki, iki kalbim kaldı. Fullensin. Bekliyorum. Bekle, az kaldı. Hadi. Dur yemek de yiyeyim de. Bakalım.
Emir ye fırlansın yemek bana.
E, yiyorum. Heh. Tamam. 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 Hadi. Bekleyelim. Tamam gel.
Emir hazır mısın ciddi?
Tamam ciddi. Ben zaten hep ciddiyim. Hazır mısın?
Başla.
Başlat sen.
Bir, iki, üç.
Hadi bakayım bu işte burada biter.
Oha, gel gel tekrar.
Bu, bu işte burada biter. Ne oldu Ali Emir'e savaş?
Gel son kez.
He? Ne oldu he? Ha canım da az ha. Kaç kalbim var biliyor musun?
Kaç.
Altı.
İstiyorsan doldurmanı bekleyeyim.
Gel altı, altı, altı kalple savaşayım gel lan.
Tamam gel lan. Lan.
Yarım kalbim var. Oo, hayır.
Tamam gel videoyu kapatak bari.
Videoyu kapat.
Şaka amaçlıydı bu.
<laughs> Hadi kapat.
Tamam gel. Gel bana, benim baktığım yöne bakma. Bak tamam. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz, beğenmemediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.